Dökülen saçların yerine saç oluşabilmesi için hasreten her insanda 20 tane günlük saç dökülür. Onun yerine yeniden saç gelebilmesi için, saç dibi soğancıkların güçlenmesi için bir çörek otu yağı bir kaşık, zeytinyağı bir kaşık, süzülmüş yoğurt suyu, bir de yağsız yoğurt. Bunları yumurtanın sarısı, zeytinyağı, çörek otu yağı, efendim yoğurt suyu veya yağsız yoğurt. Bunları hamur haline getirip de başa gına gibi yakılır, kapatılır, sabaha kadar bekletilirse oradan gelen saçların rengi siyahlaşır ve sıklaşır.